Önceki e, videomuzda yapmış olduğumuz zimni ilganın genel ve özel e, vergi kanunları bağlamındaki analizini farklı bir bakış açısıyla devam ettirelim. Farklı bir yönden aynı konuyu izah edelim. Bu sefer hangi vergi kanununun yürürlükten kalktığını söyleyerek e, önceki olayımızı tekrar ifade edelim. Arkadaşlar, önceki vergi kanunu genel nitelikte, sonraki vergi kanunu da genel nitelikte ise önceki vergi kanunu yürürlükten kalkar. İkinci ihtimal, önceki vergi kanunu genel nitelikte, sonraki vergi kanunu özel nitelikte ise önceki vergi kanunu yine yürürlükten kalkar. Son ihtimal, önceki vergi kanunu özel, sonraki vergi kanunu genel nitelikte ise işte bu durumda sonraki kanunun açık iradesi, açık beyanı ortaya konulma, konulmuş olması gerekir. Bu açıklamalardan sonra e, metrukiyet ve ön izin ilkeleriyle konumuza devam edelim. Ön izin ilkesi şu manaya geliyor. Herhangi bir vergi kanununun ilgili yılda tahsil edilebilmesi için o vergi kanununun bütçenin C cetvelinde yer almış olması icap eder, gerekir. Aksi takdirde o kanun yürürlüktedir ancak o yılda, ilgili yılda uygulanamaz. Metrukiyet kavramına gelince bir, bir kanun, bir kanun biçimsel olarak yürürlükte ancak fiilen uygulanmıyor olabilir. O kanunla getirilmiş olan normlar, o kanun ihlali halinde uygulanması gereken müeyyideler eğer yetkili makamlar tarafından görmezden geliniyorsa, fiilen uygulanmıyorsa arkadaşlar metrukiyet kavramından söz edebiliriz. Açıklamalarımızda geriye yürüme, eski dilde makable şamil olma kavramını izah ederek devam edelim. Arkadaşlar, ceza hukuku bağlamında geriye yürümenin kesinlikle yasaklandığını söyleyebiliyoruz. Çünkü anayasada otuz sekizinci maddede herhangi bir fiilin işlendiği zaman itibariyle o fiile ceza kanunlarıyla bir müeyyide öngörülmemişse sonradan çıkacak kanunla, kanun hükmüyle bu fiili cezalandırmanın mümkün olmayacağına dair bu manada ifadeler var. Ancak vergi hukuku bağlamında vergi kanunlarının geriye yürütülemeyeceğine ilişkin kesin bir hüküm anayasada yok.
Bu durumda Anayasa Mahkemesi ve Danıştay önlerine gelen olaylarda kanunların ve diğer düzenleyici işlemlerin iptalini geriye yürüme bağlamında hukuk devleti ilkesine ve hukuki güvenlik ilkesine dayanarak yapmışlardır. Bir hukuk devletinde hiç şüphesiz vergi kanunu ya da başka herhangi bir kanun yürürlüğe girdiği dönemden sonraki, tarihten sonraki olaylara e, uygulanması gerekir. Bir hukuk devletinde böyle e, kanunlar uygulanır. Peki arkadaşlar, e, geriye yürümenin vergi hukuku bağlamında gözlendiğine de şahit oluyoruz. Çünkü bahsettiğimiz gibi kesin bir hüküm anayasada olmadığı için bu tip yorumlar ve uygulamalar söz konusu olmuştur. Bu aşamada bir gerçek geriye yürüme, gerçek olmayan geriye yürüme şeklindeki iki farklı konuyu izah edelim. Gerçek geriye yürüme dediğimizde önceki vergi kanunu zamanında başlamış, hüküm ve sonuçlarını da doğurmuş bir olaya sonradan çıkan vergi kanunu hükümlerinin uygulanması kastediliyor. Gerçek olmayan geriye yürüme dediğimizde nedir? Önceki vergi kanunu zamanında başlamış ama hüküm sonuçlarını doğurmamış bir olay var bu sefer elimizde. Sonraki vergi kanunu zamanında hüküm sonuçlarını doğuruyor ve buna uygulanır ise sonraki vergi kanunu, buna gerçek olmayan geriye yürüme deniyor. Vergi hukukçuların bir kısmı gerçek olmayan geriye yürümenin e, olması gerektiğini, olabileceğini, gerçek geriye yürümenin ise e, olmaması gerektiğini söylüyor ama ama gerçek geriye yürümenin dahi kabul edildiği şu üç hususu e, şimdi açıklıyorum. Gerçek yürü, e, geriye yürümenin dahi kabul edildiği üç husustan birincisi kamu yararının e, gerekli kılmasıdır. E, ikincisi mükellef lehine bir düzenleme yapılmış olmasıdır. Üçüncüsü ise mükellef tarafından önceden durumun yeni bir vergi kanunu çıkartılacağının e, öngörülmesi, hesap edilebilmesi hususudur. Bu üç durumun varlığı halinde gerçek geriye yürümenin de kabul edilebileceği vergi hukukçuları tarafından ileri sürülmüştür arkadaşlar. Ee, açıklamalarımıza yürütme organının düzenleme yetkisiyle bir sonraki videomuzda devam edeceğiz.